Biz bu savur programı işini bir düşünelim abiler. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Böyle Ramazan'la ilgili meslekleri falan tanıtırsak... ...bizi bir tek Nihat Hoca zorlar. Gerisini siler süpürürüz. Lan bırak. Zihni şey, sinir. Sadi, dolapta da bir şey yoktu oğlum. Nereden buldun bunları? Bu aşağıda bir büfe var ya. Oradan aldım. Celil, çok masrafa girmişsin ya. Oğlum senin budun Sen ne kaşen ne lan? Yok ya. Ne Sen karttan çektim. İyi şey yapmışsın. He? Oh. Ulan Cengiz nereden buldun şifreyi? Salih abi söyledi. Ona da pastırma aldık, hakkını helal etsin dedi. Ulan askeri şu adamı hala alamadı ya. Seni şikayet edeceğim Murat. Canımdan bezdim artık. Söylemesi ne kadar kolay değil mi Ahmet Kural Bey? Sen usta binliğini nerede yapmıştın ya? He? Hangi bankanın dekontundan yapılma senin tezkere kağıdın? Sadece şimdi savur vakti kötü enerji yaymayalım. Gerginlik olmasın, afiyet olsun. Olsun Murat Bey, gerginlik olsun. Sizin tezkere kağıdınız acaba hangi bankanın dekontundan? Sadece ben peşin ödedim, dekont mekont yok. Ama sonuçta o parayı çekmek için bir bankaya gittin. O dekont da sayılır, söyle Sadece sayı. uzatma. Sadece bak, abi tavsiyesi olsun, ayrıntılarla fazla uğraşma, şeytanla başın belaya gider. Sen neyin peşindesin lan? Neyi kovalıyorsun oğlum sen? Sen de iyice Seinfeld'e bağladın ha Salih abi. Niye kapı çalmadan giriyorsun ya? Nereden çıktı bunlar? Ya çok güzel koktu bana da var mı? Var abi var gel. Biz tabii elimizde sıra numarasıyla bankada beklemedik. Mutfak nöbeti bekledik. Anlarız bu işlerden. Otur. Bu nasıl ev lan? Allah Allah. Bu nasıl bir ortam ya? Sevgili yapamamış dört tane üniversite öğrencisi aynı evde yaşıyor gibi. Bu ne lan? Böyle sağlıksız bir ortam görmedim ben ya. Olmaz böyle şey kardeşim. Yatıyorum ben ya. Ben sen dedin ya oğlum iki bölüm daha izleyelim. Ondan sonra bende kalırsınız, bende yatarsınız diye. Allah Allah ya. Bak, iyi ye. Yarın akşam saat sekiz buçukta iftar. Kaçta? Sekiz buçukta mı? Yatsıdır lan, o bir yanlışın olması lazım ya. Ahmetciğim, iftar saat sekiz buçukta. Ramazan hem ekonomiye hem de vücuda çok iyi geliyor. Arkadaşlar, ben bile şimdiden bin dolar biriktirdim. Ayrıca kilo da verdim, bir tane. Oğlum. Tamam Salih abiciğim. tamam. Hadi ben yatıyorum. Nereye yatıyorsun oğlum? Niyet et, niyet. Duyalım önce bir. Salih, süfle versene. Niyet ettim. Allah rızası için orucumu tutmaya Ahmetciğim. Evet. Toz dedim, Sonra kalktım. Şunu ağzını kenarla yapma ya. Düzgün söyle oğlum ya. Kardeşim, anca beraber, kanca beraber. Tamam Tamam. Niyet ettim, Allah rızası için oruç tutmaya. Tamam heh. Hadi iyi geceler. Ahmet, hayırdır kardeşim? Gel, otur. <laughs> ne haber Murat? Oruç perişan etti beni, Allah günah yazmasın. Hoş geldin kardeşim. Sen nasılsın lan? Vallahi ben de hiç iyi değilim Ahmet. Kan şekerim mi düştü, nedir? Aynı ben, aynı ben kardeşim. Resmen perişan oldum ya. Oğlum saat kaç oldu bak, hala ağzıma bir lokma koymadı. Ama işte Ahmet, orucun olayı birazcık da bu. O ne demek lan? Kardeşim, genellikle oruç tutarken biz ağzımıza bir lokma bile koymuyoruz. Öğren oğlum bunları. Sen bana muhalefet mi diyorsun lan? Ya muhalefet değil de sen genelde bu saatlerde yemek yemezdin. Saati hatırlatma! Saati hatırlatma! İnsan evladı! ...zor geliyorsa tutmayacaksın o zaman. Sen niye tettirdin yalan? Tokat biberi. Ben bırak. Elif cüzeti harfini görsen Smail'i zannedersin. Sayende iki tane sevabın oldu. Murat. Annen baban seni yaparken çocuk yapmak için yola çıkmamışlar. Aslında başka bir şey yapacaklarmış. Çanak çömlek, kil gibi olmayınca bari çocuk olsun demişler. Ancak ve ancak bu kadar benzemişsin. Tipe gel. Kil Murat. Anayı babayı işe karıştırma. Alırım diş fırçasını takarım göbeklerini Ahmet Kural. Sen kim köpeksin lan? Şşş o elin bir o elin o elin bir o elin. <laughs> Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Öfleme, nefes al. Ya ne al ver, al ver, al ver. Takasa mı giriyorsun Feride, gözün seveyim. Bir kere de anlamıyor musun bunu bu kaçıncı ya? Ay oğlum karnının gurultusundan bir şey duyamıyorum ki. 50 kere dinlemem gerekiyor. Ayrıca hiçbir şeyin yok Ahmet. Nasıl yok? Az önce dışarıda beklerken SD'de uyuyakalmışım, hasta bakıcı geldi, üzerimi boydan boya örttü, morga götürüyordu beni, ölü olmadığımı zor inandırdım, nasıl yok? Sadece karnın aç, hadi dayanırsın sekiz buçuğa kadar, hadi. Aslında bende bir şey vardı. diyelim ki yok Feride, diyelim ki sen bulamadın. Aksine kaç yıllık hukukumuz var, hani sen bana desen ki, aslan parçası, sen yemek yiyebilirsin, ye, yemen lazım desen, olmaz mı? Ahmet'im kendine gel. O zaman Ahmet Kural'ın ölümünden sen sorumlusun. Bir yıldız kayıyor sayende. Dilek tut. Ah. Ahmet'im sesini alçalt biraz dışarıda hastalar var. Yok <laughs> Feride, ben saat sekiz buçuğa kadar bekleyemem. Benim enerjim yetmez, kalbim yetmez. Bir atıyor, bir atmıyor. Bir atıyor, bir atmıyor. Tıp ben mümkün mü böyle bir şey ya? Tamam Ahmet, tamam. O zaman seni kardiyo testine sokalım, tamam mı? Bak söz veriyorum, eğer bir şey görürsem yemene izin vereceğim. Tamam, sok beni. Teste sok. Nerede test? Tamam, sen bekle. Ben hemşireyi çağıracağım şimdi, tamam mı? Bak, şuraya yazıyorum. Kesin bir şey var bende Feride. Kesin bende bir şey var. Ahmet'im teşekkür ederim. Temizlikçimiz yok. Ben temizleyeceğim şimdi onu. Hadi sen yat, ben geliyorum tamam. şimdi. Sesini de alçalt, tamam mı? Tamam. Nereye gidiyoruz anlamadım ki arkadaş Hemşire hanım, ben daha ne kadar yürüyeceğim böyle? Daha bir dakika oldu. Ne o, arabalara çok mu alışıksınız? <laughs> Hayır yani, ben şimdi bunun üzerinde öyle bir koşarım ki... ...gelen elektrik faturasını ödemek için... ...hastane kadrosundan iki tane hemşire çıkarmak zorunda kalırsınız. Biri sen olacaksın diye, korkuyorum. Bahaneler Ahmet Bey anüs gibidir. Herkes bir tane bulunur. Arkadaş sabahtan beri her şeye bir cevap ya. Nasıl bir kim var kızım senin içinde ya? Çalmış şeyini de kesin salihçiydi bu. Hem bir şey söyleyeceğim. Sizin bu oyuncu tayfasının böyle fit, güzel vücutlu, kondisyonlu falan olması gerekmiyor mu? Öyle mi? Vallahi sizin de normal şartlarda sarışın, uzun boylu, beyaz jartiyelli, Türk erkeklerinin fantazilerini süsleyen kalem gibi bir hatun olmanız lazımdı ki. Ama gel gör ki. Resme bak. Kuru kalem. Dedin yalan. la. Dedim ya la. Kusura bakmayın hemşire hanım. Oruç işte. Açlık. Normalde hiç diye. Ne yapıyorsun lan? La. Tamam tamam. Tamam sözümü geri aldım kız. Dur dur şunu. Lan. Ahmet bu ne? Kalp elektrotu. Senin için incelesene. Oha Ahmet nasıl inceleyeyim ben bunu? Ha bunu inceleyecek vaktim olsa savaş ve barışa başlarım ben. Oğlum ne yaptın sen ya? ya şimdi anladım ki hemşirenin gazına gelmişim. İncelesene. incelemeyeceksem beklemeyeyim ben o zaman. iyiyim bunu. Ha. Tamam bekle. Hadi. İlk kısımlar bayağı heyecanlı. Değil mi? E hikaye oturmaya başladı yavaş yavaş. Hı. Aa burada bir climax var. Climax ne lan? Tabii, bir terim takma sen. Ciddi bir şey değil değil mi? Eğer ciddiyse ben beklemeyeyim yiyeyim ne olur. Dur. Ahmet. Feride. <laughs> hiçbir şeyin yok Ahmet. Ay nasıl bir şeyim yok ya? Ne diyorsun sen ya? Binaydım. Ne diyorsun ya? Kim? Nerede? Ya Ahmet ne yapıyorsun sen? Nasıl bir şey yok ya? Azerbaycan'da ne okudun sen? Böyle bir şey var mı ya? <laughs> Ahmet sesini alçaltır mısın biraz? Burası hastane. Ayrıca hiçbir şeyin yok. Kalbinin maşallahı var. Kalbinin böyle mi var. <laughs> Kalbinin maşallahı var diye teşhis mi olur ya? Kalbinin maşallahı var diye teşhis koyan doktor arkadaşım var. Ya Ahmet yeter artık abartma ya. Hem ben de orucum bak senin gibi mızmızlanıyor muyum? <laughs> Sen de mi tutuyorsun? Evet tutuyorum. Yani tutabildiğim kadar işte. O yüzden sana da ye diyemem yani. Oruç tutmayan tanıdık bir doktor var mı? Ahmet. İyi ee, tamam ben gideyim o zaman. Sessiz sedasız bir köşede öleyim. Görüşürüz Ahmet. Görüşürüz Feride. Allah'ım çok şükür. Çok şükür Rabbim verdiğim nimetlere. Bu ne lan? İftarlık işte oğlum, adettendir. Neyin dahi olaydan olaya tarife değişiyoruz. Ne değişimi lan? Sabit bir fiyat yok mu? Enişte, mısır çantası değiştirmiyorum, adım öldürüyorum. Nasıl fix fiyat olsun? Şayze. <laughs> Dur ismi, değil mi? Dur <laughs> Target'ın konuşlandığı yer. Nasıl ölmek istiyor mesela? Nasıl diyorsun? Lokasyon önemli. Bağcılar başka, etkiler başka. İstek alıyorsunuz mu? Ya ya. Yalnız tarife değişiyoruz. Ekstra sayıyoruz. Boyu, kilosu, yaşı, gelir durumu hepsini hesapladığımız bir formül var. Bu bilinmeyenler hatırlıyor formülün içine çıkan sonuç alınıyor Target'tan. Ortalama. En yani işte 50 lirayı hakkın rahmetine kavuşturduğumu da biliyorum adamı. Ev parasına da adam gönderdiğimizi biliyorum yani. Anam ne kötü be. Düşünsene öbür tarafa gidiyorsun. Hasmının sizi kiralık katil tutup öldürttü diyorlar. Kaça diye soruyor. 50 TL diyorlar. Yazık be. Yazık lan. Zahmet etmeseydiniz ben kendim ölürdüm derim ya. Amirim daha beteri var. Kiralık katil tutan adam kiralık katile 100 TL veriyor. Katil bozuk yok mu abi diye soruyor. Bir de o p... üstü kalsın da demez. Nandi, Nandi. Yanlışım destant yenge. Biz meftalar kendini kötü hissetmesin diye, zorunda kalmasın diye... ...iki bin, aşağı işe çıkmıyoruz artık. Nine Hunter, Nine Hunter. İki kanlı tarife, 3000 bin boğmalarda. Muhteşem Süleyman da bu ara çok meşhur. Herkes kendini şehzade zannediyor. Yok. Bu ilk başta paga vermeyi reddetti. Ne paga mı dedi? Evet dedim paga. Bende dedi paga yok. Nasıl paga yok dedim ya? Başka bir şekilde ödeyelim dedi bana. Damla'nın kornu bilirsin? Tamam anlaştık ama param yok. Ziyaret eşyası altın gümüş. O da yok. O zaman batır yapıyoruz. Ankastre, ID televizyon, Blu-ray player, Salon Salon O da yok. Şey Öyle ütü tost makinesi neyin falan kabul etmiyoruz biz. Size parayla yakalayamayacağınız bir mutluluk vaat ediyorum. <laughs> Stefan Kuntz. Daha çok Wolf Arrow er, olmaz. Adım öldürmek, mekan basmak, gaz, hırsızlık okey. İşimizin bir parçası ales kılığa bak. Zira zina büyük günah olmaz. Nein. Hayvanlık. Ne? Beni reddedeceksiniz yani. Nein, zinaya bak saçım çok net. Cehennemde cahil cahil. <laughs> Değildi de lan şayse diyebileceğim güzellikte bir kadın olmazsa olmaz. Ki sen o kadar güzel bir kadın değilsin. Türkiye. Benim çıtım arkadaşımınki kadar hay değil. Eğer bir kadın için günah gireceksen elimden daha güzel olmak zorunda. Bakayım yan yana koyduğumuzda. Hayır değil, yazık değil. Fotoğrafını çektim. Fotoğrafını çektim. Bundan sonra ben ne zaman istersen beraberiz. İyi tamam, kaç para istiyorsunuz? 51,250 TL. Ya o ne? Bari düz hesap 50 yapalım, anlaşalım. Şahize! manfaat faturacılık yapmıyoruz ki. Fiş almasın, küsuratını keselim, işine gelirse. Düsseldorf'ta vergi dairesi yok. Zarf hiç yok. Şayze. Sürtün hadi. bak. Ya en sevdiğim noktalama işareti iki nokta üst üste. Bir altta bir üstte. Asıl hayvan! Yani işte bende huy oldu. Kendimi kaybediyorum. Köpek ilke derlerdi de bana Borussia Dortmund'da. Doğuç bol. <laughs> Arkadaşlar toparlanın. Ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin. Bakın. Meblağda biraz daha yukarılara çıkarsanız daha iyi haritalar bulabilirim size. Harita size hemen mi lazım? Çok mu acil paraya ihtiyacınız var kuzum? Vallahi iki aydır parasızlık yüzünde bizim aile komple lezbiyen oldum. Gülme <laughs> ulan! <laughs> tamam, tamam. Öyle olduk, ne yapalım? İki aydır kursağımıza bir lokma et girmedi. Tüm aile zorunlu lezbiyen. Et yemiyoruz. Süper. Kadın olsam ben de lezbiyen olurdum. Nazmi abi affedersin ama adi ve edici bir kavrama ve odaklanma sorunu yaşıyorsun. Fakat yapacak bir şey yok. Görüyorsun işte bak yazık. Adam ve diyebiliyor ya. Halbuki etkilen yere dert girmez, çok ihtiyacımız var bu paraya Erol, lütfen. Özellikle benim. Sorun annen değil mi İbrahim? Annem. Bu ara biliyorsun çok sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz kadıncağız. Her şeyi istiyor yani. Eşyadır, paradır. Anneni... <laughs> ...kıramıyorsun da tabii. Yani ana gibi yar olmaz Erol. Öyleymiş. Ben de işte kıramıyorum. Kadir abi. Rahmeti Fener Bey sayken anneme gün yüzü göstermedi. Ben de o yüzden işte köpek gibi çalışıyorum. Varımı yoğumu, bütün maaşımı götürüyorum, anneme veriyorum. Karım çocuğum da yok sayende. Şimdi o sorun direkt benimle alakalı değil de. <laughs> Erol, anneyle ilgili özel şeyler yanlış anlamayın ama... ...dost meclisinde konuşulmaz, biliyorsun. Estağfurullah İbrahim, bizim gizlimiz saklımız mı var? Doğru söylüyorsun. Yani o manada bakarsak... ...kadıncağız söylemesi ayıp bir depresyona girdi. Ben de bütün maaşımla gittim kendisine bir tane renkli televizyon aldım son model. Ma işte bunun gibi. Hatta hatta bu. Lan bu benim televizyonum. Nereden senin be? Prototip mi yaptırdın? Prototipi ne sokuyor? Bu benim televizyonum. <laughs> Allah ne verin billahi ne verin. Ben burada şey geldim. Trabzon'a vurdum bunu. Yaptırdım bunu çatladım. Bak bir buçuk adım. Benim televizyonumu senin evinde ne işi var lan? Eyvah! Bu bizim evdeki antika abajur değil mi lan? Hanım doktor çağırmıştı bizim çocuğa. Hasta para söyleyemediği için bunu sattığını söylemişti bana. Belki bana sattı Mahmut. Mahmut abi ne diyorsun? Bu işte bir iş var. Bu işte bir iş var! İbrahim kendine gel. Anne! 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 anne. anne. <laughs> anne, anne, anne akşama sen dolma yapacağım demiştin anne. Yoksa benim de canım şeker diye düşündün de iş yerine girecekken yolunu kaybettin buraya mı geldin? Geldin de halıya ayağın takıldı buraya kadar yuvarlandın mı anne? Buraya kadar yuvarlanırken yoksa sağ sola bir işe saçın İbrahim ne diyorsun oğlum sen? Ne diyeyim abi Allah aşkına ya. Ya buraya inanacağım ya da Erol'la annemin işi pişirdiğine inanacağım. Ben öbürünü tercih ediyorum abi. İbrahim kendine gel. Göründüğü gibi değil. Başı bu taraftaydı. Yazıklar olsun, lisede bir kere elini tuttum diye babama şikayet ettin... Yediğim daha bir türlü unutamıyorum. Ben hanımdan önce bunu istemeye gitmiştim ama vermediler. Verilmiş sadakan varmış. Abi ne sadakasından bahsediyorsun Nazmi abi, o benim annem. İçimizde en talihsiz sensin. Lan oğlum, baban İrem olduktan sonra iki kez de biz biçirdik işi. <laughs> bir kuruş bile almadım vallahi, tok yürekli adam ben Kadir abi Allah aşkına ne diyorsun abi? A anne, o vitrin. Anne bu vitrin bizim vitrin. Sen bana bunu satacağım demedin mi anne? Allah aşkına bunun ön ayakları bozuktur oğlum. Sen bunu tamir et birisinin üstüne düşer. Yazıktır günahdır demedin mi anne? Yani ben bir cumartesi günü mü... ...bu vitrin, bu oros, bu çocuğun üzerine düşmesin diye mi harcadım anne? anne. İbrahim kendine gel. Lütfen kardeşim. Anaya sövmeyelim. Kutsal değerimiz. Siz şunu bana elden ele bir gönderin. <laughs> İbrahim. İbrahim kendine gel. Yavrum İbrahim. Adamın üstüne düştü lan. Adamın üstüne düştü. Sıkıntı yok. Baret var baret. Seni namına koyacağım. Seni namına koyacağım. İbrahim şu yaptığına bak. Yine tamir edememişsin be oğlum. Üç deyince kaldırıyoruz. Hadi. Bir, iki, üç. şey oldu mu lan? Sıkıntı yok. Arat var. Hapşu. Şey. Bu ne lan? Ee, karıştırmasak abi. Abo. Meral abdalan bu. Sami abinin karısı lan. Öpeyim abla. Abi biz kurat hekimine denk gelmişiz. Adam grupları belirliyormuş. Ben evlenmeden önce bunu da istemeye gitmiştim. Bendeki problem ne lan? Nazmi abiciğim bir dur Allah'ını seversen ortalığı karıştıran Mahmut abi kafan kanıyor abi. Ulan! Anasını siktiğim. Abi sen öyle deyince İbrahim geldi aklıma. Nerede kendisi? Geldi İbrahim geldi. Seni en rahat öldürebileceği silah arıyordu. Konuş lan köpek! İbrahim güzel kardeşim kendine gel. Bak iğneyi dostuna çuvaldızı yabancıya batıracaksın. Baldızı bana gönder. Senin ben benzetmene tüküreyim. Benzetmeye bak. Benzetmeleri de bile kendisine kıyamıyor kaman. Ama eşeğin dostluğunu, karısını kızını başını sikmeye gelince oh ne ala. Bittin lan sen. Benim hanım hakkında bir şey biliyorsanız, söylemiyorsanız ayıp ediyorsunuz. Bak kaç yıllık arkadaşız biz. Bırak lan şunu. Bu elinde tuttuğun benim evdeki gümüş hançer lan. Düğününde sen bana hediye ettin. Altı bin lira değeri var bunun. Hanım sattım dediydi. Ulan ben onu iki kuruşluk bir şeydir diye hediye ettim. Altı bin eder mi o? Şimdi canım çok sıkıldı mı? abi, Abi Allah aşkına sen buradayım diyorsun. Burada değilsin ama kafan nerede senin ya? Sen yanlış şeylere odaklanıyorsun ya. Bu amına kodumun hançeri bu evde ne arıyor diyeceksin. İbrahimciğim bir saniye müsaade et bana. Gel lan buraya. İbrahim biraz kendine gel lütfen. Şimdi ben bunu buraya koyuyorum ve yavaşça voltum alıyorum. İbrahim kendine gel. Lan, lan nereye kadar kaçacaksın şerefsiz? İt, köpek, anne benim için öldür anne. Benim için şu an öldür anne. Nazım abi. Nazım abi. Meral abla yatağın altından çıkarsın yoksa Sami abi alayımıza kayar. Oğlum benim hanım ar arkasında bir şey bilip de söylemiyorsanız. Çok kitabı bunlar. Hem bir de bizim hızı aldığımız kitaplardan. Ne iş oğlum lan bu Erol'ün tüp kitabı lan senin adamı Aha aha Vallahi yediler ha. Hakikat yediler ya la. Allah Allah. Saat nerede oğlum ya? Kaçta göz arası kayboldu hemen. Hiçbir işim vardı onu hallettim ya. Neredesin oğlum sen? Lan oğlum bu Ferit'in <laughs> adı neredeydi lan ha? 103 numara mıydı? Onu. Oğlum o kadar kalabalık gidilmezsen ihtiyar bebeğe kapının dışında tut. Hadi. Olur abi, emin olun, olur abi. Geçmiş olsun. <laughs> Geçmiş olsun. Hadi hadi acele edelim şuradan. Açılın aslan! Fıtı fıtı fıtı. Münir Bey ben kendim yerim ya. Ferideciğim ben de kendim yerim. Ne hava atıyorsun? Ama bak sana yediriyorum. Aç ağzını. Aç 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 aç. Ulan Feride ağzının kenarına kene yapışmış. Bırak da koparayım ulan. Ahmet. La Ahmet dur bir ne yapıyorsun ya? Ahmet hastane bura ne yapıyorsun ya? Lan arkadaş, sen nasıl bir adam çıktın ya? Ergenlik sivilcesi gibi en olmadığı yerde çıkıyorsun. Sıkıyorsun, sıkıyorsun, yine çıkıyorsun. Ben insanlık vazifemi yapıyorum, kefer sürüsü. Sizin içiniz fesat. Ulan sana insan diyenin, sen var ya H1N1 H1 virüsü gibisin. Hıv virüsü gibisin, pes Ahmet, bana bak Ahmet. Sana belediye baksın lan. Anam baban yok mu? Ben niye bakıyorum? Pişmişsin sen lan AKM virüsü. Ben mi? O da Lan oğlum tamam, e, Bumcuk Bey gerekirse biz dalarız. Ahmet ne olur hadise çıkarma. Bak zaten kötüyüm. Ee, Ferideciğim bu ayrı bir konu. Allah benim belamı versin. O ayrı bir konu. Ya evet. Ferideciğim farkındasın değil mi? Kusura bakma ama şu anda bir seçim yapmak zorundasın. Ya Ahmet ya ben. Seç artık, seç birini. Birimizi seç ya. Abi Allah aşkına sen nasıl bir manyak çıktın ya? Münir lütfen çıkar mısın? Al işte, duydunuz. Bana çıkma teklif etti. Hepiniz duydun, sen duydun, sen duydun, sen duydun, sen duydun. Bana çıkma teklif etti Feride. Tamam, bir bırak. Yavaş.

alın Alın, paket yaptım size, alın bunu, alın, alın çocuklar. Lan Bumcuk, sen dedeleri gönder, bize zaman kazandırsınlar. Alın otursun lan. Bu ne oğlum zombi filmi gibi, bunlar yemesinler bizi. Ahmetciğim, biliyorsun döner meyhane benim için çok özel kardeşim. O yüzden kusura bakma, kalırdım ama... Efendim, pardon çok güzel, bende fitik var, fitik var. Geç geç kes. Geç. Koş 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 koş. Hadi çabuk çalıştır arabayı ben kapıyı tutuyorum. <laughs> Bas. Hadi lan çabuk teyeliyorum hadi. Ne oldu senin köpekler laf dinlemiyor. tuttum ama kapıyı abiler ha? MacGyver'ı kes sen ya. Sakız dolayı bitir diyor lan, çak. Aferin lan. Kardeşim biz yokuş aşağı indiğimiz için böyle araba hızlandı? Yok, fren tutmuyor. Nasıl lan? Ne diyorsun Ahmet sen? Fren hiç işlemiyor lan. <gülüyor> <gülüyor> lan Bomcuk Bey, daha nereye kadar koşacağız? Dalağım şişti, şey dalağım. Abi kaç da kişiden görmedin mi? Kardeşim, Ahmet! Ahmet bir şey Ahmet. Fren tutmuyor lan. Özür çek. Sen çek sadece çek çek <laughs> <Eldirini> çek. çek. <laughs> Ne dedi? O ne dedi? O anladın. Aha yarra yedik ne lan? Bu nasıl bir cümle hayvan? Allah seni bela verirsin. <laughs> Abi sen şey, kulağını dedi. Arkadaş nasıl? Haka haka şimdi sen ağzına ağzını. O en son değerin ne oldu kullanıldı lan? Manyak herif. O ne demek lan? Ya eğilik ne ne? Adamlar ne söyledi? Kendi işlerine söyledi. Kulağını soktu. Aslında götüne soktuğunu sanıyordu o esnada. İlk defa çirkinliğin bir altı aradı bomcuk. Benim pantolonlarım niye yok ya? Yalnız resmen dedi dayağı yedik ya. Bastonla dövdüler ya. Tamam canım, kapıyı getirdin. Son duvasını beklerken... ...ben önce biraz gerginlik oldu. Arkadaş, ben bile ellerimi açtım, son duvamı yaptım. Sen nasıl... ...sen nasıl bir insansın lan bu Yalnız o değil de çok pis dövdüler ha. Artık nasıl dayak yediysek balzediler bile tanımadı bizi. Elimizi kolumuzu sallaya sallaya girdik. <laughs> ya acaba çok mu tipimiz kaydı ya, ha? işte ben yüzüyle para kazanan adamım. Biz götümüzle kazanıyoruz, değil mi Sade? Pers oldu kamuuna koyayım, sen neyin hesabını yapıyorsun Allah aşkına sen? Yok. <laughs> sana da zahmet verdik, kullan oldu. Vallahi Ahmet, ben artık sana hayranlık duyuyorum. Değil mi? <laughs> İki saat önce ben zehirlenmiş yatarken ziyaretime geliyorsun. İki saat sonra kendimi sana refakat ederken buluyorum. Nasıl başarıyorsun anlamıyorum. Ha ilk başlarda biraz şaşırıyordum ama artık hayranlık duyuyorum. Yani. Allah belanı sen atıveri de tırnatı koyun sen Ahmet abi. Ne diyorsun lan? <laughs> Allah belanı versin Ahmet Kural. Tren topik olmuşum Feride. Tebrikler Ahmet, bravo. İhtiyar tren topik olmuşum. Dört yenge ayak. Al sade. Açmayın lan dedeler. Didi didi. Pardon ya, pamuk var mıdır acaba? Ee, tıkamak için. Ahmet Kural, eyvah. Onun fotoğraf hafızası iyi çıktı. Canım o ben değilim ya, bir hata olması lazım. Ahmet Kural burada. Kardeşim, kardeşim o bakışlarda, o gözlerde ben onu hissettim biliyor musun? Sende fotoğrafik hafıza var. Allah belanı versin. Bak yemin ediyorum bizim ekibe böyle bir insan lazım. Bana kavradınız ki aynı Mehmet Turgut'la. Kardeşim bir sene ekip alalım, gel. Ya Ahmet Kural burada, yemedi. Yürüyün. Yemedi ya. Oğlan Ulan yüzemden bandan mı lan? Sen de okursun lan. Yardımcı olmayı. Üçüncü kartdayız oğlum Necim. Ahmet Kural değil o hak